Herkes bunu oynuyor. ARC Raiders. Önce bedava olacak dediler. Sonra kırk dolar etiketini yapıştırdılar. Ama yiğidi öldür hakkını yeme, herkes bu oyuna bayılıyor. Çünkü mekanikler ve vuruş hissi gerçekten sağlam. Oynanış akıyor, hantallık yok. Ama grafikler ve sesler derseniz ortalamanın üzerinde tabii ki. Tabii unutmadan oyun hem pvp, pvE yani robotlarla savaşırken başka bir oyuncu size saldırabilir. Hikaye ise bildiğiniz klasik. Gökten robotlar yağıyor, yer altına kaçın, kaynak toplayın. Üzerine çok düşünülmemiş bir hikaye. Türünün tek örneği değil tabii ki. Buna benzer oyunlar var. Gir, yağmala, kaç oyunlarını ve robot patlatmayı seviyorsanız bu oyun sizi sarar. Fiyatında değer mi? İndirim beklenmesi daha mantıklı. Genel puanım on üzerinden yedi nokta üç. Oynanır mı? Oyun bir süre sonra tekrara düşüyor ama türü sevene evet.
Let me know when you start going down again.
Sonuç, oynanabilir.